Yine sürekli o ayetlerde geçer şey yapar. Mesela efela tetefekkerun, efela yekilun, efela yetezekkerun. Buna benzer o ayetlerin sonuna geçiyor. Yani burada anlatılmak istenen, yani aklınızı, fikrinizi işlettirin. Aklın ve fikrin işlemesi, kalbin işlemesi. De burada o mana ayrı, fiiz ayrı. Aklın ve fikrin gıdası ayrı, kalbin ve ruhun gıdası ayrı, sair latifelerin yine gıdası ayrıdır. Bundan anlıyoruz ki insanın latifeleri, batını tefekkürle, tezekkürle inkişaf eder. Yani Allah'ın yarattığı mevcudatı ve fiillerini ciddiyetle, dikkatle tefekkür etmek. Ve aynı zamanda ise yine kalbiyle o tecelli gördü ya, tefekkür etme sırasında, fikir etme sırasında yaratılan eşyada Cenab-ı Hakk'ın o isminin cilvesini görmesinden dolayı artık hangi isminin cilvesini görmüşse o insan o ismi zikir eder. Yani etmemesi mümkün değil. Mesela çok zor durumdasın. Çok zor durumdasın. Padişah sana yardım edecek. Yani açlıkla karşı karşıya, ev de yok, mekan da yok, yatacak yer de yok, şu da yok, bu da yok. Yani epey zaman insan uzun meşakkatler çekmiş. Padişah veya herhangi birisi, önemli değil, padişah da olabilir, başka bir insan da olabilir. O insan sana yardım etti. Yani merhamet etti. Ama o insanda merhamet duygusu olmazsa merhamet edemez. Yani bu ceset ayrı, bu cesedin içerisindeki merhamet duygusu daha farklı. Bu varlıkta merhamet olmazsa o zaman ceset bu rahimane yardımı yapamaz.
O halde merhametsiz bir ceset olsa, merhametsiz bir insan olsa ve merhamet olmamasından dolayı yardımın nasıl yapılacağını da bilmez. Yardım nedir onu da bilmez. O halde çok zor durumda olmandan dolayı ya o padişah veya o insan ve herhangi birisi sana yardım etti. Mesela ev de verdi, yiyecek de verdi, içecek de verdi. Demek ki o insanın merhametinden dolayı. O halde demek ki o insan şefkat sahibi, merhamet sahibi. Ve yardım etmesinden dolayı da biz o insanın merhamet sıfatını methederiz. İşte ey insan, sende o merhamet olmasaydı sen bize bu yardımı yapmazdın. Ve sana bu yardımı yapılan o merhamet sıfatı. Elbette insan o padişahın veya o insanın o merhamet sıfatını methetmez mi? Ey merhamet sahibi, ey merhamet sahibi. İşte mesela sana teşekkür ederim veya sana överim, şey yaparım. Şimdi burada bu neyi gösteriyor? Şimdi insan, bütün insanlar aciz olmasından dolayı, fakir olmasından dolayı, zayıf olmasından dolayı yardıma ihtiyacı var. Ve insanın ihtiyaçları çok. Şimdi evvela şunu bilmek lazım ki yani bu varlığın yaratılması senin için bir ihtiyaç. Haşa yaratıcı için, Allah için bir ihtiyaç değil. Yani bu varlığın yaratılması, yoktan var edilmesi senin için bir ihtiyaç. Yaratıcı için ihtiyaç olamaz. Yani yaratsa da yaratmazsa da kendisi için müsavi. Ama yaratılmaya senin ihtiyacın var. Mesela 100 sene önce yoktun veya 50 sene önce yoktun. Ve her insan yaşından önce yoktur. Yok olduğu için o yok insandan bahsedilemez. İşte ismi Mehmet 50 sene önce yoktu. İsmi Mustafa 70 sene önce yoktu. İsmi Ahmet 15 sene önce yoktu. Ahmet'ten de bahsedilemez, Mehmet'ten de bahsedilemez. Demek ki yani evvela yani bu insanın yoktan var edilecek. Şimdi kardeşime diyeyim, kimse kimse yoktan var edemez ki. Yaratılan bir şey ikinci bir şey yaratamaz. Çünkü onun yaratılmaya ihtiyacı vardı, o yoktu.
Yani o yaratılma o insan için bir ihtiyaç. Yok olan bir şey nasıl yapsın? Çünkü kendisi yok. Kendi kendini yapamaz. Çünkü kendisi yok. Yani bir şeyin kendi kendine olması hadisesi hurafe ve yanlış. Yani varlık ya ezeli olur ya yoktan var edilir. Ama insanın varlığı ezeli değil. Ezeli olsaydı yaşı nihayetsiz olurdu. O halde insan yoktan var edilmiş. Ama şimdi yoktan bir şey kendi kendine var edilemez. Yani diye mesela yapılan şeyler, diye mesela nasıl söyleyeyim? Çay malzemeleri var. Çay malzemeleri var ama şimdi çay malzemeleri ayrı, o malzemelerle çay yapıp buraya getirmek daha farklı bir olay. Daha bırak da yoktan var etmeyi, var olan bir şey kendi kendine bir araya da gelemez. Yani burada neyi gösteriyor? Yani şuursuz, akılsız, beyinsiz, görmesi olmayan, işitmesi olmayan, ilimden bilimden anlamayan atomlar bir araya gelip herhangi bir varlığı yapması yanlış ve sürekli yanlış. Şimdi o halde yani insanın varlığı ezeli değil. Niye? Yaşı sınırlı. Yaşından önce yoktur. O halde seni bilen birisi, göz yapmayı bilecek, iskelet sistemini bilecek. Yani şu anlamda, şu manada ki bu görüntüyü verecek, şu şekilde yaratacak, bütün azaların uygun yerine yerleştirecek. Mesela kulağı ayağa yerleştirse olmaz. Başı buraya yerleştirir olmaz. Ayağı buraya yerleştirse olmaz. Yalnızca ağız yapsa bütün uzuvların yapması olmaz. Bütün uzuvlar yaratılacak ama nereye yerleştirilecek, nasıl yerleştirilecek? İnsan denilen bir şey yapılacak ama şu şu parçalara ihtiyacı var. Ağız ihtiyacı, kulak ihtiyacı, sair parçaların ihtiyacı ama bunlar yapılırken insanın neresine yerleştirilecek? Bunu bilmesi lazım ki insanı yaratsın. Şimdi bunu bilmeyen, görmeyen, senden akılsız, senden beyinsiz atomlara verilemez ki. Sen akıllı olmana rağmen, görmene rağmen yani bir insanı yapamadığına göre akılsız, beyinsiz hayvan veya eşcar veya nebat veya atomlar, taş toprak bir insanın bir zerresini yine yapamaz. Demek ki kendi kendine olma hadisesi bu yanlış. Çünkü kendisi yoktur.
Yok olan bir şey sürekli yok. Yok olan bir şey sürekli yok. Ama yoktan var ediliyorsa birisi var ediyor demektir. Var eden birisi ise o var ettiği şeyi biliyor ki yapıyor. Demek ki yaratıcı yaratma gücüne sahip ki bunu yaratmış. O halde her şey yaratılmış. Her şey senin gibi yaratılmışsa yoktan yaratılmış demektir. O halde her şey yoktu ancak zaman sıralaması var. 2 asır önce, 1 asır önce, 60 sene önce, 1 sene önce, 1 ay önce, 5 asır önce, 10 asır önce, 40 asır önce bir zaman sınırı var. Ama hepsi demek ki yaratılmış. Yaratıcının halkın yaratması. Nasıl insan böyleyse diğer mevcudat da böyle. Yani bir ağaç da kendi kendine yapılamaz. Yani bir ağacın bir çekirdekten yaratılması farklı bir olay. Bir insanın bir katre sudan yaratılması mucize. Bir balinanın bir katre sudan yapılması farklı bir olay, bir mucize. Diğer mevcudat da öyle. Sen evvela kendine bak, kendin tefekkür et, kendin düşün. Yaratılışa dikkat et. Bunun sahibi kim? Bunun sahibi kim? Annem baban da olamaz çünkü o da yaratılmış. Mesela annem baban ABC'yi bilmiyor. İnsan resmini yapamaz. Annem baban ABC'yi bilmiyor. 4 işlemi bilmiyor. Ümmi. Resim yapamaz. Canlı insanı yapamaz ki. Yani onlar alet. Bu insanı sebep yaptı. Onun yanında ikinci bir insanı yarattı. O insanı sebep yaptı. Onun yanında üçüncü bir insanı yarattı. Mesela 3 kitap var. Yani 3 kitap yan yana. 3 kitap yan yana. Yani bu 3 kitap yan yana oldu diye birinci kitap ikinci kitabı yazamaz. İkinci üçüncüyü yazamaz. İlahir. Bunlar hepsi yazılmıştır. 5 kitap 10 kitap yan yana oldu diye o bir diğerini mi yapmıştır? İnsanları diz yakın oldu diye bir diğerini yapamaz ki. Bak kitap, bu da insan canlı kitap. Mesela insanın gözüne baktık, göz hakkında kitap yazdık. Göz kitabı, göz ilmi, göz bilimi. Bunun canlısı budur. O ne gösteriyor? Burada demek ki yani birbirini yapması mümkün değil. Bunların hepsi de yapılmış. Demek sen yaratıldığın gibi bütün insanlar da yaratılmış. Ama biri diğerine ne olur? O sebep oluyor. Fakat sebep de bu da yaratılmış. Sen bir sebepsin.
Ama sebep ezeli olsa, sürekli olsa tamam doğru. Bu sebep değil, bu ezelidir, ebedidir. Yaratılmamış, bu sürekli var. O zaman olur. Ama sen yaratılmışsın, yoktan var edilmişsin, yoktan var ediliyorsun ve sen aracı ediliyor, diğer yapılıyor. O zaman diğer yapılıyorsa senin burada varlığın yokluğun müsavi. Yani sen olsan da olmasan da o insan yine yaratılır. Bak burada karıştırmayın. Bak üç kitap. Yani orada üç kitap yan yana. İkisini kaldırdık. O zaman bu kitabı yine birisi yazmış. Üç kitabı bir araya getirdik. Yine yazılmış. Yani o kitabın yazılması için iki kitabın buraya getirmesine ihtiyaç yok ki. Ya iki kitap geldi. İki kitap bu kitabı yazdı. İki kitap burada olmazsa bu kitap yazılmaz. Böyle bir şey olamaz ki. Yani annem baban olsa da olmasa da seni yine yaratır. Çünkü annem baban yaratılan bir şey acizdir. Sebeptir, elinden bir icat gelmez. Onu sebep olan yine öyle, yine öyle, yine öyle, hepsi öyle. Demek sebepler yaratılmış. Elinden bir şey gelmez. Sebep olsa da olmasa da müsavi. Yani annem baban olsa da olmasa da sen yine yaratılırsın. Yani kafaya göre, mantığa göre öyle rastgele değil. İnsan da öyle, hayvan da öyle, ağaç da öyle, nebat da öyle. Baharın yaratılması, yazın yaratılması, buna bak. Güneşin yaratılması yine aynı bir hadise. Yani güneş burada, lambaya bak, lamba kendi kendine takılamaz ki. O lambayı genişlet, lambayı büyük yap, dünya haline getir bu lambayı, yine kendi yapılamaz. Yani küçük de olsa, büyük de olsa bir şey kendi kendine yapılamaz. İster sinek, ister güneş. İkisinin de yaratılmaya ihtiyacı var. İkisinin de bilinmeye ihtiyacı var. Sineği yapmasını da bilecek, güneş yapmasını da bilecek. Bilecek ki güneşi yaratsın, bilecek ki sineği yaratsın, bilecek ki seni yaratsın, seni bilecek ki gözün yaratsın, gözü bilecek ki gözün bir zerresini yaratsın. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın ilmi, kudreti ve iradesinin tecellisi tüm mevcudatı, tüm kainatı, tüm alemi ihata etmiş. Hepsinin içinde almış. Demek ki semavatın ve zeminin yaratıcısı, tüm insanların yaratıcısı, ahiretin yaratıcısı, peygamberleri yaratan, cinleri yaratan, bildiğimiz ve bilmediğimiz şeyleri yaratan, gördüğümüz ve görmediğimiz şeyleri yaratan, demek ki alemin halıkıdır Allah. O halde Allah'ın kudreti, ilmi, iradesinin ve sair sıfatlarının tecellisi tüm mevcudatı, tüm kainatı ihata etmiş, kuşatmış, içine almış ki bu mevcudat yoktan var edilmiş. O şey, her şeyin halkı kimdir? Allah'tır. Vesselam.